Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Duygu. Şaka şaka. <laughs> Arkadaşlar merhabalar. Bakalım kim geldi? Evet arkadaşlar. Alemdar Kezer geri döndü. Evet arkadaşlar, artık geri döndüm. Görevlerimi bitirip, yani işlerimi bitirip hemen geri geldim. Bu arada Bu arada Duygu ablam iyi video çektiyse söyleyin, yorumlara yazın yani. Ben hatırlarsanız bugün de yoktum. Ama bu birkaç saatte ödevlerim bitti, hemen videoya geldim. Yemeğimi yedim. Şimdi de böyle yapıyorum. Da bu arada abone olun Duygu ablaya. Duygu ablanın da kanalı o. Kaan abimin, Engican'ın. Yani herkesi koymaya çalışıyorum. Tarık yedi kere oynayacak. Ben zaten bu kanalın sahibiyim. Duygu abla dört kere, yani ta iki hakkı kaldı. Kaan abi zaten dokuz kere. O sonuçta benim abim. Egecan da belki iki kere oynar. Can da bir kere. İnanılmaz. Evet arkadaşlar, ailemiz büyük işte. Ee, bekleyin biraz. Heh. Gel lan gel. Gel. Heh. Sen oraya git. Ben oraya gitmem. Kırmızı masayı sonra alacağım. Yok. Şuradaki yeri kırmam gerek. Bir de şurayı kıralım. Tam olsun da. Çok hızlı bitireceğiz galiba. Bugün. Bayağı heyecanlıyım da. Kaç günden, kaç günden yani kaç saatten beri video çekmediğim için birazcık şeyim. Ee, şu hammer'ı değil, şunu al. Şimdi şuradaki şeyi aç. Tamam, şimdi onu bırak, onu al. Burada da mor şey varmış. Ha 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 diyor. Sen kendin gör be. Domuz.
Olamaz. Arkadaşlar bekleyin bir saniye. Telefon yine dondu da. Yani gerçekten telefon donmasını bile özleyeceğim yani arkadaşlar. Neyse. Biri gelirse zaten bunu çakarım. Çakarım değil mi? Gelme lan. Ya lanet olasının baş belası. Herkes ölmüş lan. Ee, bakalım bu kaç pony yapıyor? Pony, pony. Pony miydi bu? Ee, beri, beri. Yok bu değil. Neredeydi bu? Şunu alalım biz. Aa, bu tam sondaymış ya. Ee, sıradaki hedefimiz iskelet arkadaşlar. İskelet. <clears throat> Bunu da isterseniz alırım. Sıkıntı yok. <clears throat> Neyse. Şu haritayı oynayın ya. Yalvarırım şu haritayı oynayın abi. Bari şunu oynayın ya. Yes be. Adamın dibiler ya. Yok yok, ben şey olmak istiyorum, bot. Bot e, hiç oynamamıştım. Player oynamıştım. Bir de player bot. Ama hiçbiri normal değil. Don't worry Bonnie, we're getting out of here. Buradan çıkacağız dedi. İngilizce bayağı iyiyim. Bu arada yeni bir şey aldım arkadaşlar. Sıfır Robux'a. Sıfır da free aslında. Ama öylesine galiba olsun diye koymuşlar. Neyse şuradan da kaçalım. Bizim iş burada biter. Bakalım gelecek mi buraya? Saklanayım bir biz. Ben biz. Lan lan lan. Bu gerçek Piggy diye arkadaşlar. Bu yalancı Piggy. Sen iyisi. Ha. Aldık.
Heh, şöyle normal yürüsek daha iyi olur. Böyle yürümeye alışık değilim de bak yine yapıyor. Evet, tam bir tane paramız kaldı. Onu da bulursam. Aa, lanet olası. Lanet olasının baş belası. Bu da nasıl bir laf ya? Lanet olasının baş belası. İnanılmaz bir laf. Kesin öleceğim arkadaşlar. Kapan. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Birazdan ben de öleceğim galiba. Aha, yine kaçtı. Lan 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 lan. Gel oğlum bak. Sporcuyum ben. Oha. Adam öldürecek. Kaç. Aha, ıska. Seni özenmiş maymun seni. Şuradan bir çıkayım, ben de sana göstereceğim. Daya yani. Lan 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 bu şunu öldür şu. <laughs> Şu cezasını çeksin diyeceğim. Öldür şunu. Bacıyı öldür. Hah, adamsın be. Paramın dibisi. Lan lan beni değil lan, beni değil. Beni değil lan. Kızı öldür. Beni değil. Şöyle kaçalım arkadaşlar. Şurayı da açalım. Az kaldı arkadaşlar. Buradan da kaçacağız. Sonra da gel, gel keyfimiz gel diyeceğiz. Şurada da hiçbir şey yok.
Lan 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 lan. Az kalsın ölecektim lan. Beni değil lan, beni değil. Hah, adamın dibi. Beni öldürmüyor. Geç o benim hep böyle peşimde olursa ben delireceğim. Hatta bırak deli olmayı, kafayı yiyeceğim. Neyse. Heh. Şuradan da anahtar al. E, bu anahtar, elimdeki anahtar, e, yani mor anahtar hiçbir şeye yaramıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Adam geliyor, gözünü gördüm. Kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar. Umarım buradan bir yerden gelmez. Adam her yerden çıkıyor ya.